Bingöl İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube ekipleri, drone kullanarak trafik denetimi yaparken, kurallara uymayan sürücülere idari para cezası kesildi. Düzağaç Kavşağı, Çabakçur Viyadüğü ve Kültür Caddesi gibi ana arterler özellikle hız limiti, cep telefonu kullanımı ve emniyet kemeri uyumu kontrolü için drone kullanılarak hedef alındı. Ekipler, sürücülerin güvenli seyahat etmesinin yanı sıra belge kontrolü de yaparak kuralları ihlal edenlere ceza kesti. Denetimlerde sürücüler emniyet kemeri kullanımı, cep telefonu kullanımının engellenmesi, hız limitlerine uyulması ve trafik kurallarına uyulması konularında uyarıldı ve bilgilendirildi.
elli dört on sekiz anlaşıldı. elli dört on sekiz, bugün üç hali yapan bahse konu beyaz aracı aldım. Takip ettik, tamam.